Amped cover for you, mates.
Açtım kapıyı sana.
167 o çocuk.
Gidiyorum. Ben buna da alırım ama bu infoya. Bir şey diyeceğim.
Kapıyı kırdım. Aa, ölüyorsun galiba. Kaç kaç, geri kaç. Ben bakıyorum, pushlayamazsana sen can bas.
Mates? Sheila. Sheila?
Geri kaçman lazım. Geri kaçman lazım. Öldün.
Evet, çıkamadım çaprazdalar.
Tamam.
160 vurdum dedin.
<laughs> 160 vurdum da bir beter bassa
<laughs> Bence gayet mantıklı bir şey.
Putting up some amped cover.
140 canı var adamın. Lan bir de bitiriyor ya, yarın yokmuş gibi.
Grenade, heads up.
Şey var bu arada, bilgin olsun. Neyle vurdular o bana?
Ney? Ultim yok ya bir de. Öldüm.
Armor kıran şey var gibiydi. Bence Runaway ya.
Ne kaçacağım be.
Some amped cover.
Onlar kaçsın.
Recharge. Some flankers shooting at me.
O iyi şey. Hemen bir şey kalkanda.
Putting up some amped cover.
Betirim yokmuş.
Recharge. Rings far. A minute left. On the runs.
Bir tık medkit'e ihtiyacım var zaten.
Aha.
Some flankers shooting at me.
Yine güzel.
Tossing up some amped cover. Rings far and closing in 45. Plenty of time.
Diğeri ne yapıyor?
Öbürü nak bir şekilde bekliyor sanırım.
Using a Phoenix kit.
Sana alacağım bunu ya.
Atlarsa kesecek beni. İyi, geç kaldı.
Tossing up.
Öldü.
İşte o, ben dedim ama ben sana inanıyorum abi yani.
I saved the day.
Çok teşekkür ederim. Eksik olma.
Geliyor mu ya bunlar bizde?
Satisfactory.
Bunlar bizde geliyor.
Aa, geliyorlar deliler. Bizden taktik öğrenmiş bunlar.
Bir silah da bana bırakın. Allah kapıyı infet oldum.
Ha, sen bende mi geldin? Al Volt. Al al, attım al.
Evet. Yakına yakına geldim.
Tamam, Volt'u al.
Volt SMG here.
Adamlar inince. Tamam buldum inşallah.
Adam burada. Ya Newcastle Brit. Rıza. Burada Newcastle var. Çok iyisin.
O düştü.
İçeride Ash'le Watson kapışıyor şu an.
Eş düşük ya sanki yerde.
Çok iyisiniz.
Ahmet neredesin?
Tansiyonum düştü biraz.
Ha. Tamam dur ben seni hemen alayım da. Bak loot yapmıyorum arkadaşlar. Burayı da klip alır mısınız lütfen? Ben sadece enerji aldım birazcık arkadaşlardan, o kadar. Tamam mı?
Ben buraya geldim ya. Yeniden bir başlangıç.
İyi onu alırım.
Hayata güzel. Burada bir sürü light vardı Ahmet kutularda. Hiç ellemedim.
Oh, Wingman buldum.
Ben light kullanmıyorum.
Dur dur. Wingman bulmuş olmam demek senin bulma ihtimalini düşürmek demek. O da win demek.
Bak burada bir sürü light var isteyene.
Yok ki ben iyiyim. Volt Wingman'im. Hazırım.
Ben de Volt Wingman'im. Ne kadar çok ortak yönümüz var.
Sen buldun mu yine Wingman ya?
Bir çay içelim mi? Ben en baştan beri Wingman var bende.
Wingman'de vurdun yani adamı.
Evet.
Aha inandık. Ben geliyorum biraz uzağım size.
Hayda niye?
Altı lootlamıştım.
Allah.
O benim bombam.
68. Kaçı iyi?
Geliyorum ben çok uzağım size.
Kırık bir canı var onun. Al onu, bir canı var.
Öldü.
Çok iyi.
Dead.
Zipten geliyorlar.
Kızdırmış olabiliriz. Killerini çaldık.
İndiler mi aşağıya?
Aha. Birinin oradalar.
45 yedi Loba.
99 yedim. Moru var birinin kırık.
Raid 1.
Biz Ahmet'le...
Sen raid nerede ki? Raid nerede?
Bilmiyorum, binanın arkasındaydı.
Şila koydu. Bok yedik.
Ötekine de 56 vurdu.
Tamam ben hallettim onu. Raid de halloldu.
Son bu. Kırık etine yiyor. Şurada.
Enemy here, up close and in my freaking face.
Nerede?
İçeri kaçtı.
İçeride. Shield basıyor. Ultisi var.
Şş, alabilecek mi sence?
Dikkat et. Dikkat et. Kapıya fense dikkat et. Arkasından dolaşıp kapıyı açmam yok mu?
Helal be sana.
Helal lan sana. Burada kapı yokmuş ya.
Helal tabii ya
<laughs>
<laughs>
bana.
Ben de dolaşıp arkamda aklımda planlar yapıyorum.
Wingman'le mi vurdun?
Evet.
Oha killi de. Aman tanrım.
Bak yine orada loot yapıyor görüyor musun?
Burada bak mor şey var. Hani.
Moramı şey. <laughs> Burada moramı şey var.
Yalnız şeye çok yazık oldu ya.
<laughs>
Şuradaki senin karakter Rampart'a.
Ramparda mı? Aha.
Açmış arkasında ben çıktım böyle.
Bugün benim karaktere hep yazık oluyor ya.
Hiç arkasında bile dönemedim.
Buradalar.
Tabii. Geldim.
Bizzat önündeler. Ben bunlara Sheila'yı çekerim. Yok ederim bunları.
Biri etini yiyor. Ultide değillerse.
Knock.
Biri daha etine yiyor.
Knock knock.
25 headshot o.
Var mı jump pad?
Var attım. Solda mı o?
Aa bitti bu.
Soldan mı sıktı bize?
Sağda. Sonuncu sağda.
Sağ sağ binaya gitti.
Get in away, eh?
Yanda binanın. Ya da üstünde emin değilim.
Üst kat temiz. Çatıya çıkıyorum.
Şurada.
Ta oraya mı gitmiş lan deli?
Sen kimsin?
Kırık etini yiyor.
Another squad dedi ama.
Another dedi galiba sanki, evet. Geldim yanına yardıma.
Hero Lifeline.
Arkanda Ahmet, arkandan sana sıkıyor kırık.
Fark ettim.
Onun canı az. Çok iyisiniz.
Çok iyisin.
Geber.
Out of heavy ammo dedi biriniz.
Evet ben dedim.
Birileri diriltildi. Nerede diriltildi?
Yukarıda.
Aa bizim şeyde aynen.
Yukarıda yukarıda aynen. Buradan gidiyorlar sanırım. Şöyle bir şey gitti. Aa, önümden adam.
Önümde.
Moru var.
Octane 1.
Ben de low'um ya.
Canım yok, can basıyorum. Öldüm ben kuzum.
Düştü Octane. Headshot
Kitleyim ben.
Ben düşebilirim.
atmış aslanım benim be.
Ben düşebilirim.
Headshot var aşağıda.
Hayır.
İyisin iyisin, çok iyisin.
Of çok iyi.
Pro timing yaptın orada.
Ya bir şey diyeceğim. Burada bir yerde sürünen biri vardı. Nerede o? Yerde sürünen, kuzum. Kalk yerde sürünme. Nereye gitti lan o? Ha şuraya gitmiş. Canım ya sen
Gelin gelin size evcil hayvanımla tanıştıracağım.
<laughs>
<laughs>
Toksik yapıyorsun değil mi orada?
finansal kölemisin.
Nerede hani? Ha.
Arkadaşlar gitmemiz lazım.
Toksik seni. <laughs>
Ben biraz bencillik yaptım. Ahmet yanında istersen. Phoenix atabilirim arkadaşlar.
Ben de mevcut.
Tamam o zaman. İçiyorum ben o zaman bunu.
İç iç.
Afiyet olsun.
Gitti mi zipten?
Adam var burada.
Aa burada.
Nerede? Aşağıda mı?
Yere. Hı.
Ha burada ulti açıldı. Blood ultisi açıldı. Bence bize gel. Burada yukarıda avantaj
Aa, şeyden geliyor lan deli. Öldü bu.
Öyle.
derken Allah Allah.
Sonuncu çocuk bu. Deminkiler.
Niye üstüme koştu benim? Sheila'ya zipline'dan geldi.
Ne bileyim.
Öyle seviyordur.
<laughs> Manyak.
Seviyor demek ki.
<laughs>
Bazı insanlar Sheila'ya koşmaya bayılır.
Sheila'yı iyi bir şey sandı galiba.
Kız zannetmiş.
Kill leader'ım. Aman Allah'ım kill leader'ım.
Kaç kill?
Önümüzdeki evler şurası.
Tamam iyiymiş lan.
Bakayım 6. İyi lan.
Kaç vurdunuz ha?
İyi lan. İyi 900.
<laughs>
<laughs>
Yine çalmış ya. <laughs> Şuralar.
There's one, mate.
Sheila'ya tararım ama biraz mesafe var.
Jump pad'im var.
Tarıyorum ya ben bunları.
Giriyoruz mu?
Allah.
40, 47 bir daha.
Meet Sheila. Don't worry.
Orada iki squad var ha. Ah be, vuramadım.
Ya. Ha şey break zannettim. Bak.
Bir nak. Betteyim.
Charging my shields.
Kaldırıyor lan galiba. Yo.
Çatı mı?
Ha gaz koyuyor gaz.
Nerede?
Demek ki kaostik. Another diyor.
Kırık. Biri kırık.
Arkan
Biri düştü.
Bir squad bitik, bir squad daha geldi.
sıkıntı. Arkan sıkıntı. Arkan sıkıntı. Şurada.
Tamam. İyiyim ben. Ben iyiyim. Yedim birazcık ama iyiyim.
Alan dışıyız lan. Gitmemiz lazım.
Alanda bekliyorlar. Haberiniz olsun.
Vallahi bok yedik o zaman. Ulan kit alsaydım keşke. Jump pad yok değil mi?
Ahmet attım bir tane kit.
Yok yok dert değil.
Önündeymişsin, geliyorum.
Syringe'im var. Ha.
Solumuzda fightlıyorlar. Bulaşmayın, alana girelim.
Jump pad kaç?
%70.
Ha.
Q'da basamıyorum. Demit. Nasıl İngilizce?
Müthiş.
Oo efsane.
Ben sana bir medkit daha atayım Ahmet.
Allah burayı da
Çok mu sende?
Hayda.
bekliyorlar. Burayı da bekliyorlar. Bak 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 bak. Bak.
97.
Knock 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 jump pad.
97. Hadi arkadaşlar.
Go.
Oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Nice.
Gittim ben de.
Cool story bro.
Selamünaleyküm.
Allah o ne? Yaratık geldi.
Ne oldu lan? Bitti bunlar. Bittiler galiba. <laughs>
Ne olduğunu anlamadım.
Adamları fena pişman ettik. Ben size söyleyeyim.
Evet.
O zırr diye taramaya başladı ya, ben orada saldım izliyorum. <laughs>
<laughs>
Ay.
Çok keyifli ya. Büyük kayıp vallahi, şunu oynamıyorsunuz. Hala kill leader değilim ya.
Benimki leader. 8 kilim var.
8 mi oldu?
8 evet. Vuruyoruz ya. Oynuyorum şu oyunu.
Demiş kaç? Bakayım. Dur o tabu kapatacak şimdi.
1400.
Ay iyi ben de. <laughs>
Ha sen Rıza'nın yayından bakıyorsun. Ben de diyorum nereden görüyor Rıza'nın damage'ını?
Yanında snipe'lıyorum onu.
İsmi bakıyor.
<laughs> Stream Snipe.
Closing in
Yukarıdalar 3 kişi.
Ahmet abi.
Aşağıya kayıyorlar.
Ricardo'lar mı?
Şunun <laughs>
Brezilyalı mı?
Şeymiş.
yukarıdalar değil.
Portekizlilermiş.
Dans ediyor. <laughs> Çıplak.
Ahmet geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
%94.
Aa dur geliyorum. Jump pad mi? Bayılırım, dur geliyorum. Ben siz fightlamayın.
Biri 45 yedi. Bir 41 daha yedi.
Horizon kırık.
Biri kırık.
Horizon 1. Horizon 1. Horizon 1.
Üzerine 45 yedi.
Geliyorum. Biri kaçtı.
Sağa kaydılar.
99 tepedeki şu soldaki.
Nereye atayım? Jump pad attım.
Horizon yine kırık.
Bence az sakin, orası kalaba. Ben şeydeyim, Oğuz'dayım, Oğuz'dayım.
Şurada da adam var. Tamam gitmiyor.
Oğuz yakın fightlıyor.
Birini düşürdüm. Birini düşürdüm.
Gördüm düşeni.
Care package coming in.
Güzel.
Sen neredesin Oğuz lan?
Oğuz'a saldıran düştü bu arada.
Çıkıyorum yukarıya.
Şurada.
Oğuz'a saldıran.
Yanıyor şu anda.
Tamam.
Öldü bak. 9 kilim oldu.
Tepe var, tepe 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 şura.
Şurada bak.
Şura şura.
Up close and in my freaking face.
Vallahi tararım dur.
Nak.
Arkamdaymış. Öldü. Başka squad charge rifle.
Hızlıca alana gireceğiz.
Bow var. Aa hayır.
Alsam mı?
Hayır. Wow. Şarj rifle'lı kızgın arkadaşlar.
Ben de kızgınım lan.
Ben şimdi onları bombalayacağım. Hazır mısınız?
Alan geliyor. Arkadaşlar alana girdim ben.
Tamam geliyorum, ben de geliyorum.
Evet.
Ya keşke bow alsaydım. Bunlar sniper ya biraz.
Vuracak çünkü.
43.
Ahmet, medkit durumun ne?
İyi aldım ben bir şeyler. Hiç sıkıntı yok bende.
Tamam.
Şurada defansif oynayabiliriz bu köşede.
Tamam, gelmeyelim mi?
Ben şunu bir bitireyim.
Oraya ultilendi.
Gelmeyin.
Dikkat edin.
Sıkıntı yok. Burada bitecek.
Tamam, buraya şile koydum size.
Sen
Başka takımın ultisi bu arada bu.
Öne de cam koydum.
O takıma yağdı.
Never seen a girl like you.
Sağ mı var lan? Yo. Ne gördüm lan ben sağ?
orada köşede, evet, doğru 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 doğru.
Değil mi değil mi? Var biri.
Dalıyor mu Ahmet ona?
90 vurdum ona. Go.
Gold'um zaten.
Bir takım daha var. Dikkat edin ama.
Kırık. Helal.
Hayat.
Geldim ben sana doğru. Dikkat et azıcık.
Ya bu silah vallahi bozuk ya.
Ne ki o?
Aa, zırt zırt sıkan Nemesis var ya.
Şurada şu an.
Ben alıyorum.
Beni kaldırmanız
Hızlıca alıyorum.
Tamam bakacağım ben.
lazım birinizin.
Cam koydum, buraya gelemezler. Rahat olun.
Okay.
Önce bu labirenti geçmesi lazım bize gelmesi için.
Nice.
Kaldırıyor da birini.
<laughs>
Kaldırıyor. Ben gittim ona. Aşağıda kaldırıyor galiba.
Geldim. Arkandayım. Jump pad istiyor musun?
Yo yo, altında hemen burada adam. Yukarıda da res var. Helal.
Öldü o Ahmet.
Çok iyi.
Yukarıda başka res var. Sanırım. Anlamadım ki.
Gördüm gördüm gördüm.
Sağ mı?
Elemanları gördüm.
Markla be. Aa, ulti.
Ayak izlerimiz okunuyor.
Ben dışarıdayım ha.
Bana doğru koşturuyor. Şuradan swap tutup devam edeceğim.
Nerede lan?
Öldü, düştü biri.
Çok güzel.
Yardım lazım bana.
Sonuncu nerede?
O da yanında, sağında olması lazım o.
Görmedim oğlum ben onu.
Tamam tamam, heyecan yap.
Dummy sandım ya ben onu.
<laughs>
<laughs> Kill leader bitirdim. 2 2 2 11 oldu.
<laughs> İnşallah benden fazla vurmuşsundur. <laughs>
İnşallah.
Göreceğiz.
Şöyle kameraya da pozunu vereyim. <laughs> Kapak resmi bunu yapıyor.
Bu yüzsüz zıplaması değil mi?
Dın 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 dın.
Evet. Ha, vurmuşum be.
<laughs> Vurmuşsun canım hadi.
Helal be. Hepimiz 2K vurmuşuz şaka maka.
Şuna baksana.
Lobinin de yarısını temizlemişiz. 26 kill.
Ulan en az ben öldürmüşüm ya. Lanet olsun.
Ya oynamışsın sen de biraz Ahmet.
<laughs> Teşekkürler Rıza abi.
<laughs>
Olur mu benden?
Olur olur.
Tamam.
Ama biraz daha fight'lar atla, elin ısınsın.
Tamam, daha iyi oynamaya çalışacağım.